Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, konumuz ne? Riya. Riya nedir arkadaşlar? Nefis, azgınlık, kötü duyguların ve lezzetlerin kaynağıdır. Nefsin kaynağı olan bütün bu haller Allah-u Zülcelal ile kulu arasında cennetin yolu üzerinde bulunan bir engeldir. Riya da bu engellerin biridir. Riya diğer insanların görmesi, bilmesi amacıyla yapılan her türlü iştir. Riya kalbi bir niyettir. Yani beni görsünler diyerek Allah-u Zülcelal'ın rızasını bırakıp kalben niyet etmek riyadır. Bir kişi de olabilir ki açık olarak amel yapar ama Allah rızası güder. Bu riya değildir. Riyanın afetleri. Riya karanlık bir gecede kara bir taşın üzerinde yürüyen karıncadan daha gizlidir. İnsanların bu adam ne kadar salih bir kimsedir demeleri için amele sarılan ve günahları terk eden kimse riyakardır. Bu ise kişi için çok tehlikelidir. Allah-u Zülcelal ayeti kerimede fakat veil o namaz kılanların haline ki onlar kıldıkları namazlarından gafildirler. Onlar riyakarların ta kendileridir. Maun suresi 4, 5, 6 numaralı ayeti kerime. Başka bir ayeti kerimede artık kim Rabbine kavuşmayı ümit ediyorsa salih bir amel yapın ve Rabbine ibadette hiç kimseye ortak koşmasın. Kehf 110 buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi'de şöyle buyurmuştur. Allahu Zülcelal buyuruyor ki benim için yaptığı bir amele benden başkasını ortak eden kimsenin bu ameli tamamen kendisinindir. Ben ondan uzağım. Ben ortaklıktan müstahni onların en zenginiyim. İmam-ı Malik Muvatta'da rivayet etmiştir. Başka bir hadisi şerifte sizin müptela olmanızdan korktuğum şeylerin en korkuncu küçük şirktir. Korkuncu küçük şirktir. Sahabeler ya Resulullah küçük şirk nedir diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki riyadır. Allah-u Zülcelal kıyamet gününde kullarına yaptıkları amellerine göre mükafat verirken riyakarlara şöyle buyuracak. Dünyada riyakarlık yaptığınız kimselere gidin bakın. Onların yanında mükafat bulabilecek misiniz?
Riya yapan şahsın alametleri şunlardır. Yalnız başına kaldığı zaman ibadetlerinde tembel olur. Namazı bırakır. İnsanlarla beraber olduğu zamansa kendisini övsünler diye dinç olur. Övüldüğü zaman amelini çoğaltır. Yerildiği zaman amelini azaltır. Onun için emeğimizi, amelimizi boşa çıkarmamak için ilk olarak amelden önce niyetimizi Allah için yapmamız lazımdır. Her şey Allahu Zülcelal'dendir. Kâr ve zararın hakiki faili Allahu Zülcelal'dir. İnsanlar vesiledir. Allahu Zülcelal insana bir şey vermedikten sonra gösteriş yaptığı insanlar ona bir şey veremez. Onun için herhangi bir iş yaparken ilk önce Allah'ın rızasını düşünüp daha sonra o işi yapmak lazımdır. Mesela bir kimse ben bir namaz kılayım da insanlar namaz kıldığımı görsün diye niyet ederek 1 milyon rekat namaz da kılsa bu namaz Allah için olmadığından ona bir menfaat sağlamaz. Onun için insan kendisini riyadan muhafaza edebilmek için her ne yaparsa yapsın sanki dünyada kendisinden başka kimse yokmuş gibi düşünüp sadece Allah-u Zülcelal'ın rızasını kazanabilmek için amel yapmalıdır. Nelerle riya yapılır? Kendisiyle riya yapılan şeyler çoktur. Bunlar bir, beden ile yapılan riya. Bedeni ile riya yapan kimse halsizlik ve sararma gibi halleri göstererek çok fazla ibadet yaptığını ve ahiret korkusunun çok olduğunu göstermek ister. Devamlı olarak oruç tuttuğunu ve açlıktan mahvolduğunu göstermek için konuşurken sesi alçaltmak, gözleri yummakta riya belirtileridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde nice namaz kılanlar var ki namazında kendisine meşakkatten başka bir şey yoktur. Nice oruçlar vardır ki oruçlarından yanlarına kar kalan açlık ve susuzluktur. Nice gece ibadete kalkanlar vardır ki bu ibadetlerinden kendilerine kalan uykusuzluk ve zahmettir buyurmuştur. İşte insanın bu hadis-i şerife bakarak amellerini sadece Allah rızası için yapmak ve şeytan aleyhil lanetin amellerinin içine riya katarak bin bir meşakkatle yapılan bu amellerinin mahvetmesine engel olabilmek için kalpten söküp atabilmenin çarelerine sarılması lazımdır sevgili dostlar. Haberlerde geçtiğine göre Hazreti İsa Aleyhisselam'a demiştir ki biriniz oruçlu olduğunu gün saçlarını ve sakalını yağlasın ve dudaklarını yalasın ki insanlar onun oruçlu olduğunu sanmasın. Namaz kıldığı zaman kapısını kapatsın ve sağ eliyle verdiğini sol elinden gizlesin. 2. Kılık kıyafetle yapılan riya. Saçları dağınık bırakmak, bıyıkları tıraş etmemek, başı öne doğru eğmek, ağır ağır yürümek, kaba elbiseler giymek gibi davranışların hepsiyle riya yapılır.
Sözle yapılan riya, vaaz ve nasihat etmek, hikmetli konuşmak, büyüklerin sözlerini ezberlemek, insanların içinde zikir yaparak dudaklarını kıpırdatmak, konuşma esnasında sesine ahenk vermek, alim olduğunu göstermek için şu hadis sahihtir değildir gibi hükümler vermek gibi sözlerle yapılan riyadır. 4. Amel ile yapılan riya, namaz kılan kimsenin insanların yanında namazının rükunlarını uzatması, başını öne eğmesi, sağa sola bakmaması gibi davranışlarla yaptığı riyadır sevgili dostlar. Riyanın dereceleri. Birinci derece imanın aslıyla yapılan riyadır. Böyle olan riyakarlar kalpleri yalanladığı halde dili ile şehadet getiren kimselerdir. Bunlar münafıklar olup ebediyen cehennemde kalacaklardır. İkinci derece insanların yermelerinden korktukları için cuma namazı ve diğer namazlarda hazır bulunan veya akrabalarını ziyaret eden, anne babasına yardımda bulunan, zekat veren kimselerin riyasıdır. Bu gibi olan kimselere Allah-u Zülcelal'ın azap vermesinden daha çok insanların kendilerini yermesinden korkarlar. Bu gibi kimselerin ibadetlerinde sevap niyeti hiç yoktur. İnsanların yanında hatta bazen abdestsiz de namaz kılarlar ama yalnız kaldıklarında hiç kılmazlar veya insanların yanında çok fazla sadaka verirler ama kendi başlarına oldukları zaman hiç vermezler. Üçüncü derece nafile ibadetlerle yapılan riyadır. Bu gibi kimseler yalnız başlarına kaldıklarında tembel olup yapmadıkları nafile ibadetleri başkalarının yanından yaparlar. İnsanların yermesi veya övmesinden dolayı yapılan riya, insanın nafile ibadetleri mesela cemaate gitmek, hastaları ziyaret etmek, cenazelerde bulunmak, Arefe, Aşure günlerinde oruç tutmaya teşvik eder. Bu gibi olan kimselerin yaptıkları riyanın yanında bir de Allah-u Zülcelal'ın rızasını kazanma niyetleri vardır. Fakat bu niyet zayıf bir niyettir. Dördüncü derece terk edildiği zaman ibadetin noksan kaldığı fiillerle yapılan riyadır. Mesela insanların görmediği yerlerde kıraatı, ruku ve secdeyi kısa yapıp insanların yanında ruku ve secdeyi gayet güzel yapıp kıraatı uzun tutmaktır. Yine zekatı mallarının kötülerinden seçip verdiği halde başkaları gördüğü zaman en güzellerini seçip vermekte riyadır. İbadetle yapılan riyanın diğer bir kısmı ise nafilelerin dışında kalan şeylerle yapılan riyadır. Allah-u Teala hepimizi riyadan uzak tutsun.
Amin. Mesela herkesten önce camiye gitmek, birinci safa geçmek, imamın sağında durmak gibi hallerde riya yapmaktır. Bu saydıklarımızın hepsi esasen güzel ameller olmasına rağmen nasıl bir kimse namaz kılarken insanlar beni görsünler diyerek niyetini değiştirdiği zaman riya oluyorsa, bu amelleri yaparken de insanlar beni görsünler diye niyet değişirse riya olur. Yoksa bunların hepsi güzeldir. Niyet Allah rızası olursa Allahu Zülcelal'in rızası kazanılır. Yoksa insanlar beni görsünler diye yapılırsa bu riya olur. Riya niçin yapılır? 1. Emin bir kimse olarak tanınıp herhangi bir mevki elde etmek maksadıyla riya yapılır. 2. Herhangi bir dünya malına sahip olmak veya güzel ve soylu bir kadınla evlenebilmek maksadıyla riya yapılır. 3. Herhangi bir maddi menfaat gözetilmediği halde kendisine noksan gözüyle bakılmasından salih ve zahid kimselerden sayılmasından korktuğu için hareketlerini daima kontrol altında tutar ve bu haliyle riya yapar. Riya karıncanın çıkardığı ayak sesinden daha gizlidir. Riya gizli ve açık olmak üzere iki kısımdır. Açık olan riya başta da belirttiğimiz gibi insanların görmesi ve bilmesi için yapılan her türlü iştir. Bu türlü riya insanı amele sevk eder. Gizli olan riya ise birkaç kısımdır. Bir, amele sevk etmeyen riyadır. Mesela Allah rızası için her gece teheccüd namazına kalkmayı adet edinmiş olan bir kişi yalnız başına olduğu zaman bu namazı zorla kıldığı halde yanında birisi bulunduğu zaman hevesli bir şekilde kılar ki bu riyadır. Çünkü yanında bir kimse bulunduğu zaman hevesli olarak gece namazını kılan kimse demek ki o yanında bulunan kişinin kendisini övmesi ve sevmesi için yapıyor. Yoksa Allah rızası için yaparsa riya olmaz. 2. Başkalarının kendisini görmesinden etkilenmez ama yine de yaptığı amelin bilinmesini ister. İhlaslı olarak amel ettiğini iddia edip riyayı reddeder. Nice insanlar vardı ki amellerinin duyulmasından dolayı sevinirler ve amele daha fazla sarılırlar. Halbuki kalp insanlara meyilli olmasaydı insanların ibadetini duymaları onu sevindirmezdi. 3. Kişi amelinin duyulmasını istemediği gibi duyulduğu zaman da sevinmez. Bununla beraber insanların içine çıktığı zaman kendisini güler yüz ve saygıyla karşılamalarını, övmelerini, ihtiyaçlarını görmelerini, alışveriş, müsamaha göstermelerini, meclislerde kendisine yer vermelerini arzular.
Şayet bir kimse kendisine karşı bir kusur yaparsa bu çok ağırına gider ve ona karşı buğz eder. İşte bütün bu söylediklerimiz riya şekilleri ibadetlerin sevaplarını yok ederler. Onun için bunların kökünü kalpten söküp atmanın çarelerini bilmek ve tatbik etmek suretiyle bu riyadan kurtulmak için gayret göstermek lazımdır. Bazı evliyalar demişlerdir ki ibadetlerini görülsün ve duyulsun diye yapan kimsenin hali şuna benzer. Bir kişi alışveriş yapmak için pazara çıkarken kesesine çakıl taşlarını doldurur. Tabi insanlar bunu bilmedikleri için birbirlerine şu adama bakın kesesini nasıl da doldurmuş derler ama o kişiye insanların sözlerinden başka hiçbir fayda yoktur. İşte riyakarların hali de aynen böyledir. İnsanları övmelerinden başka bir menfaati olmaz. Onun için Allahu Zülcelal ayet-i kerimede her kim dünya hayatını ve depdebesini, ihtişamını ve süsünü isterse ve bu uğurda çaba harcarsa onun karşılığını burada veririz. Ve onlar orada hiçbir zarara uğratılmazlar. İşte onlar ahirette kendileri için ateşten başka hiçbir şeyleri olmayan kimselerdir. Dünyada yaptıkları da boşa gitmiştir. Hud suresi 15-16 numaralı ayeti kerimede buyurulmuştur. Evet, bayram özendi. YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abonelik etmeyi unutmayın. Abone olun sevgili dostlar.